Zihinsel ve fiziksel bir terapinin tedavi edici mucizesini sizlerle buluşturan Magnasand Therapy ile tanışın. Magnasand Therapy yatağının içinde eski insanların yüzyıllardır şifa bulduğu manyetik siyah kum bulunmaktadır. Yapısında yirmiye yakın mineral olduğu tespit edilen bu iyileştirici kum, dünyada çok az bölgede bulunmasına rağmen Ünye'nin saklı kalmış sahillerinde keşfedildi. Biyoenerjiyi düzenleyici ve yaşam fonksiyonlarını dengeleyici etkisi bulunan manyetik siyah kum, gün içinde maruz kaldığınız teknolojik aygıtların kirliliği, şehir hayatının yıpratıcı koşulları gibi sebeplerle artan manyetik düzensizliği uyku sırasında düzenler, vücuttaki onarım mekanizmalarını hareketlendirerek stresten arındırır. Kan dolaşımı düzensizliklerinin yol açtığı fiziksel rahatsızlıkların onarılmasına yardımcı olur. Magnasand Terapi'nin diğer özelliği ise pocket yay teknolojisidir. Bu teknolojide yatağınızda bulunan yaylar birbirinden bağımsız hareket ederek vücut basıncınızı yatağa eşit dağıtır. Omurga şeklinizin gece boyunca doğru pozisyonda kalmasına yardımcı olan bu sistem, uyandığınızda vücut ağrılarıyla başlayan yorgun bir günün yerini dinlenmiş hissettiğiniz enerjik bir güne bırakır. Aynı zamanda eşlerin uyku sırasındaki birbirlerinin hareketlerinden etkilenmemesine de imkan tanıyarak sizlere dış etkenlerden uzak bir uyku konforunu kesintisiz yaşatır. Her temasınızda yumuşak bir etki yaratan özel sünger dokusu ve tek bir dokunuşla isteğinize göre ayarlayabildiğiniz sırt destek mekanizması hayallerinizdeki rahatlığı yatağınıza taşır. Karadeniz'den dünyaya yayılan şifayı uyku sanatınızla birleştirin diye Magnasand Therapy sizlerle.